Soru bir. Çalışan parçalarda sürtünmeye bağlı olarak meydana gelen aşınmayı azaltan madde hangisidir? A. Motor yağı. B. Hidrolik yağı. C. Antifriz. D. Akü elektroliti. Doğru cevap A. Soru iki. Aracın elektrik sisteminde bulunan sigortalardan biri yanmış ise yerine takılacak olan yeni sigortanın ampir değeri eskisine göre nasıl olmalıdır? A. Daha küçük. B. Daha büyük. C. Aynı. D. Önemli değildir. Doğru cevap C. Soru üç. Araçların güvenli bir şekilde yavaşlamasını, durmasını ve sabitlenmesini sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? A. Marş sistemi. B. Fren sistemi. C. Ateşleme sistemi. D. Süspansiyon sistemi. Doğru cevap B. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi koma halinin belirtilerindendir? A. Sorulan sorulara anlamlı cevap verme. B. Kötü kokulara karşı burnunu tıkama. C. Bilinçsizlik, hareketsizlik ve uyku hali. D. Gözleriyle hareket eden cisimleri takip etme. Doğru cevap C. Soru beş. Işıklı trafik işaret cihazında yanan hangi ışık, ikaz mahiyetinde olup yanış sırasına göre yolun trafiğe kapanmak veya açılmak üzere olduğunu gösterir? A. Kırmızı ışık. B. Yeşil ışık. C. Sarı ışık. D. Kırmızı oklu ışık. Doğru cevap C. Soru altı. Motorda yağlama sisteminin amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Motorun erken ısınmasını sağlamak. B. Debriyaj balatasının aşınmasını önlemek. C. Yakıt tüketimini artırmak. D. Sürtünmeyi azaltarak parçaların ömrünü uzatmak. Doğru cevap D. Soru yedi. Aşağıdakilerden hangisi, bir kaza anında sürücü ve yolcuları araçta tutacak, vücudun ileri sağa sola veya yukarı vurmasını önleyecek teçhizattır? A. Emniyet kemeri. B. Panoramik cam. C. Açılabilir tavan. D. Hidrolik direksiyon.
Doğru cevap A. Soru sekiz. Belirli araçların, can ve mal güvenliğini tehlikeye sokmamak şartıyla, görev sırasında trafik kısıtlama veya yasaklarına bağlı olmamaları durumuna ne denir? A. Geçiş kolaylığı. B. Geçiş hakkı. C. Gabar. D. Geçiş üstünlüğü. Doğru cevap D. Soru dokuz. Araçlarda hangisinin bulunması, olası bir kaza anında ölüm ve yaralanma riskini azaltır? A. Merkezi kilit. B. Hava yastığı. C. Alarm. D. Hız sabitleyici. Doğru cevap B. Soru on. Yetişkinlere ve bebeklere yapılan temel yaşam desteği uygulamasında, göğüs kemiği kaç santimetre aşağı inecek şekilde kalp basısı uygulanır? Yetişkin, bebek. A. iki, bir. B. beş, dört. C. üç, iki. D. yedi, altı. Doğru cevap B. Soru on bir. Kanamanın olduğu damar, parmakla kemik arasında sıkıştırılarak kanama durdurulabilir. Bu yöntemin uygulanması aşağıdaki durumların hangisinde sakıncalıdır? A. Bacak bölgesi kanamaları. B. Çökme kırık ile birlikte olan kanamalar. C. Toplar damar kanamaları. D. Koyu renkli ve yayılarak akan kanamalar. Doğru cevap B. Soru on iki. Aşağıdakilerden hangisi, trafik denetim görevlilerinin istemesi halinde sürücülerin beyan etmek zorunda olduğu belgelerden biri değildir? A. Araç bakım kartı. B. Sürücü belgesi. C. Araç tescil belgesi. D. Nüfus hüviyet cüzdanı. Doğru cevap A. Soru on üç. Dört zamanlı motorlarda, zamanların oluşum sırası aşağıdakilerin hangisindeki gibi olur? A. Egzoz emme ateşleme, iş, sıkıştırma. B. Ateşleme, iş, emme sıkıştırma egzoz. C. Emme ateşleme, iş, egzoz sıkıştırma. D. Emme sıkıştırma ateşleme, iş, egzoz.
Doğru cevap D. Soru on dört. Dizel motorlu araçları çalıştırırken, marşa basmadan önce gösterge panelindeki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi beklenmelidir? A. Isıtma bujisi ikaz ışığı. B. El freni çekili ikaz ışığı. C. Yağ basıncı ikaz ışığı. D. Akü şarj ikaz ışığı. Doğru cevap A. Soru on beş. Motorun silindirlerini oluşturan ana gövdeye ne ad verilir? A. Karter. B. Silindir kapağı. C. Manifold. D. Motor bloğu. Doğru cevap D. Soru on altı. Aşağıdaki davranışlardan hangisi trafik adabına sahip bir sürücü için uygundur? A. Sürekli şerit değiştirerek araç kullanmak. B. Denetim korkusu olmadan emniyet kemerini takmak. C. Trafik polisi yoksa kırmızı ışıkta geçmek. D. Elektronik denetleme sisteminin olmadığı yerlerde hız limitlerini aşmak. Doğru cevap B. Soru on yedi. Akünün kutup başları araca ters bağlanırsa aşağıdakilerden hangisi arızalanır? A. Su pompası. B. Alternatör diyotları. C. Şanzıman dişlileri. D. Diferansiyel dişlileri. Doğru cevap B. Soru on sekiz. Aşağıdakilerden hangisi, kişiye bağlı gelişen trafik kazası nedenlerinden biri değildir? A. Uzun yolculuklar ve yorgunluk. B. Alkol ve madde bağımlılığı. C. Tehlikeye atılmaya hazır kişilik yapısı. D. Olumsuz hava şartları ve yolların bozuk olması. Doğru cevap D. Soru on dokuz. Ticari amaçla şehirler arası yolda yük ve yolcu taşımacılığı yapan şoförlerin dört virgül beş saat devamlı araç kullandıktan sonra en az kaç dakika dinlenmeleri gerekir? A. yirmi beş, B. yirmi, C. otuz beş, D. kırk beş.
Doğru cevap D. Soru yirmi. Lastiklerin hava basıncı dengesizse frenleme anında aşağıdakilerden hangisi olur? A. Frenlerden ses gelir. B. Araç bir tarafa çeker. C. Fren pedalı sertleşir. D. Fren hidroliği azalır. Doğru cevap B. Soru yirmi bir. Ticari amaçla yük taşımacılığı yapan ve azami ağırlığı üç virgül beş tonu geçen araçların şoförlerinin, yirmi dört saatlik herhangi bir süre içinde devamlı olarak kaç saatten fazla araç sürmesi yasaktır? A. iki virgül beş, B. üç virgül beş, C. bir virgül beş, D. dört virgül beş. Doğru cevap D. Soru yirmi iki. Hangi durumdaki kazazede kesinlikle sedye ile taşınmalıdır? A. Birinci derece yanığı olan. B. Omurgasında kırık olan. C. Kolunda yara ve kırık olan. D. Kaburgasında kırık olan. Doğru cevap B. Soru yirmi üç. Aşağıdakilerden hangisinin karayollarında geceleyin seyrederken yapılması yasaktır? A. Karşılaşmalarda uzun hüzmeli farların yakılması. B. Geçme sırasında öndeki aracın ışıkla uyarılması. C. Öndeki araç yakından izlenirken kısa hüzmeli farların yakılması. D. Sis ışıklarının sadece sis, kar ve şiddetli yağmur sebebiyle görüşün yetersiz olduğu hallerde kullanılması. Doğru cevap A. Soru yirmi dört. İç kanamalar, kazazedeyi şok ve ölüme götürecek kadar kan kaybına neden olabilir. Buna göre aşağıdakilerden hangisi iç kanama yaşayan bir kazazedede kan kaybına bağlı olarak gelişen genel belirtilerden biri değildir? A. Nemli ve soğuk deri. B. Yavaş ve güçlü nabız. C. Aşırı susuzluk hissi. D. Hızlı ve yüzeysel solunum. Doğru cevap B. Soru yirmi beş. Aşağıdakilerden hangisi kanamayı azaltmak için uygulanan bir yöntemdir? A. Kanayan yere sıcak uygulama yapılması. B. Kanayan yerin oksijenli su ile yıkanması. C. Kanayan yerin kalp seviyesinden yukarıda tutulması. D. Kanama bölgesinde bulunan pıhtıların yıkanarak temizlenmesi.
Doğru cevap C. Soru yirmi altı. Ağızdan ağıza suni solunumda, verilen hava miktarının yeterliliği kazazedenin hangi durumundan anlaşılır? A. Vücut sıcaklığının azalmasından. B. Nabız sayısının azalmasından. C. Yüzünün sararmasından. D. Göğüs kafesinin yükselmesinden. Doğru cevap D. Soru yirmi yedi. Aşağıdakilerden hangisi araçlarda gücün kaynağıdır? A. Motor. B. Tekerlek. C. Şaft. D. Vites kutusu. Doğru cevap A. Soru yirmi sekiz. Arkasındaki aracın geçme uyarısını alan araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Aracını, izlediği şeridin sağından sürmesi. B. Uzağı gösteren lambaları yanıyorsa, yakını gösteren lambaları yakması. C. Daha erken davranarak önündeki aracı geçmeye başlaması. D. Taşıt yolu dar ise sağa yaklaşması. Doğru cevap C. Soru yirmi dokuz. Aşağıdakilerden hangisi, araç geçmede uyulması gereken kurallardan biri değildir? A. Karşı yönden gelen trafiği kontrol etmek. B. Başka araç tarafından geçilmiyor olmak. C. Öndeki aracın işaretini beklemek. D. Geçmeden önce sola dönüş ışığını yakmak. Doğru cevap C. Soru otuz. Uyuşturucu veya uyarıcı madde aldığı tespit edilen sürücü hakkında aşağıdaki işlemlerden hangisi yapılır? A. Sürücü belgesi altı ay süreyle geri alınır. B. En sağ şeritten gitmek koşuluyla araç kullanmasına izin verilir. C. Sadece para cezası verilir. D. İdari para cezasının yanı sıra sürücü belgesi beş yıl süreyle geri alınır ve Türk Ceza Kanunu hükümleri uygulanır. Doğru cevap D. Soru otuz bir. Yerleşim birimleri dışındaki karayollarında geceleri seyrederken aşağıdaki durumların hangisinde uzağı gösteren ışıkların yakılması mecburidir? A. Öndeki araç yakından izlenirken. B. Aydınlatmanın yeterli olduğu kesimlerde. C. Karşılaşmalarda. D. Yeterince aydınlatılmamış tünellere girerken.
Doğru cevap D. Soru otuz iki. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda en son taşınması gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir? A. Açık karın yarası olan. B. Ayak kemiğinde kırık olan. C. Bilinci yerinde olmayan. D. Solunum yolu zehirlenmesi olan. Doğru cevap B. Soru otuz üç. Yakıttan elde ettiği ısı enerjisini mekanik enerjiye çeviren makinelere ne ad verilir? A. Diferansiyel. B. Alternatör. C. Motor. D. Vites kutusu. Doğru cevap C. Soru otuz dört. Şekildeki aracın yoluna devam edebilmesi için, ışıklı trafik işaret cihazında yanan ışığın rengi ne olmalıdır? A. Kırmızı. B. Yeşil. C. Sarı. D. Kırmızı ile birlikte sarı. Doğru cevap B. Soru otuz beş. Marşa basılıp motor çalıştığında, aracın gösterge panelinde bulunan aşağıdaki ikaz ışıklarından hangisinin sönmesi gerekir? A. Yağ basıncı ikaz ışığı. B. El freni çekili ikaz ışığı. C. Kısa farlar ikaz ışığı. D. Sinyal lambası ikaz ışığı. Doğru cevap A. Soru otuz altı. Çok sayıda yaralının olduğu kazalarda, kazazedelerin durumu değerlendirilir ve öncelikli müdahale edilecekler belirlenir. Buna göre ilk önce müdahale edilmesi gereken kazazede aşağıdakilerden hangisidir? A. Ağır kanamalı olan. B. Birinci derecede yanığı olan. C. Ölmüş olan. D. Ayak bileğinde burkulma olan. Doğru cevap A. Soru otuz yedi. Vücudumuzdaki yapı birimlerinin küçükten büyüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisindeki gibi olur? A. Sistem doku organ hücre. B. Organ hücre doku sistem. C. Hücre doku organ sistem. D. Hücre organ doku sistem.
Doğru cevap C. Soru otuz sekiz. Aksine bir işaret yoksa, otomobillerin yerleşim yeri dışındaki şehirler arası çift yönlü karayollarında azami hızı saatte kaç kilometredir? A. doksan, B. seksen, C. yüz on, D. yüz yirmi. Doğru cevap A. Soru otuz dokuz. Ticari amaçla yolcu taşımacılığı yapan ve taşıma kapasitesi şoförü dahil dokuz kişiyi geçen araçların şoförlerinin, sürekli dört virgül beş saatlik araç kullanma süresi sonunda, eğer istirahata çekilmiyor ise en az kaç dakika mola almaları mecburidir? A. yirmi beş, B. yirmi, C. otuz beş, D. kırk beş. Doğru cevap D. Soru kırk. Diz ile kalça arasındaki kemikte kırık varsa dıştan uygulanacak atelin boyu ne kadar olmalıdır? A. Topuktan kalçaya kadar. B. Topuktan dize kadar. C. Dizden kalçaya kadar. D. Topuktan koltuk altına kadar. Doğru cevap D. Soru kırk bir. Bir el alına yerleştirilir. Diğer elin iki parmağı çene kemiğinin üzerine yerleştirilir. Alından bastırılıp, çeneden kaldırılarak baş geriye doğru itilir. Kazazedenin hava yolunu açmak için, uygulama tekniği verilen pozisyon aşağıdakilerden hangisidir? A. Baş geri çene yukarı pozisyonu. B. Şok pozisyonu. C. Yarı oturuş pozisyonu. D. Yarı yüzü koyun yan pozisyon. Doğru cevap A. Soru kırk iki. Şekildeki karayolu üzerinde soru işareti ile gösterilen, çizgilerle belirlenmiş alana ne ad verilir? A. Banket. B. Yaya geçidi. C. Yaya yolu. D. Bisiklet yolu. Doğru cevap B. Soru kırk üç. Şekilde soru işareti ile gösterilen ve motorda yanma sonucu oluşan gazların dışarı atılmasını sağlayan parça aşağıdakilerden hangisidir? A. Külbütör kapağı. B. Emme manifoldu. C. Egzoz manifoldu. D. Karter.
Doğru cevap C. Soru kırk dört. Şekle göre, araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Sağa dönüş yapması. B. Sola dönüş yapması. C. Aynı yönde seyretmesi. D. Kavşağa yaklaşırken hızını azaltması. Doğru cevap C. Soru kırk beş. Aşağıdakilerin hangisinde dönüş ışıklarının kullanılması yasaktır? A. Kavşaklarda sağa ve sola dönüşlerde. B. Şerit değiştirmelerde. C. Bir aracın geçilmesi esnasında. D. Sürücülere geç mesajının verilmesinde. Doğru cevap D. Soru kırk altı. Alkollü içki içen bir sürücüde aşağıdaki durumlardan hangisi görülür? A. Manevra kabiliyetinde artma. B. Dinç ve zinde olma. C. Reflekslerinde zayıflama. D. Aşırı hareketli ve uyumlu olma. Doğru cevap C. Soru kırk yedi. Şekildeki gibi, tek yönlü karayolunda bulunan bir numaralı araç sürücüsünün aşağıdakilerden hangisini yapması yanlıştır? A. Geçmek için en sol şeridi kullanması. B. Önündeki aracı ikaz ederek hızlanmasını istemesi. C. Önündeki araçla takip mesafesine dikkat etmesi. D. En sağ şeride geçerek seyretmesi. Doğru cevap B. Soru kırk sekiz. Solunum yolu açık tutulur. Solunum ve dolaşım desteklenir. Yukarıda verilenlerin kazazedeye uygulanmasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? A. Çok sayıda yaralının olduğunun bildirilmesi. B. Trafik kazalarının azaltılması. C. Temel yaşam desteğinin sağlanması. D. Dinlenmiş olarak taşıt kullanmasının sağlanması. Doğru cevap C. Soru kırk dokuz. Bir aracın güvenle taşıyabileceği en çok yük ağırlığına veya yolcu ve hizmetli sayısına ne denir? A. Gabari. B. Dingil ağırlığı. C. Taşıma sınırı. D. Azami ağırlık.
Doğru cevap C. Soru elli. İnsan vücudunda ağız, yemek borusu, mide, ince ve kalın bağırsakların yer aldığı sistem hangisidir? A. Dolaşım sistemi. B. Solunum sistemi. C. Sinir sistemi. D. Sindirim sistemi. Doğru cevap D.